Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Hepiniz yepyeni bir yks ders çalışma günlüğüm videosuna hoş geldiniz. Bugün her zaman olduğu gibi yks çalışmalarımızı hız kesmeden devam ediyoruz. Aynı zamanda TYT Türkçe netlerimi arttırmak ve paragraf sorularını daha hızlı bir çözebilmek için yepyeni bir plan yaptım ve o yaptığım planı da video içerisinde göstereceğim. Bu dönem sınava hazırlandığım için geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi çok fazla sık video yayınlayamıyorum. Bu sebeple videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda bana sormak istediğiniz sorular varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlarda bana sorduğunuz soruları cevaplıyorum. Bugün günlerden pazar, okulum yok ve tüm gün boyunca evdeyim. Tüm günüm boş olduğu için ben pazar günlerini çok seviyorum. Çünkü istediğim çalışmayı yapmak için bolca vaktim olmuş oluyor. Aslında cumartesi günlerim de boş fakat cumartesi günlerinde okulumda denemeye giriyorum. Ve deneme sonrasında ders çalışmayı çok fazla sevmiyorum. Bundan dolayı cumartesi günü sadece deneme çözüyorum ve sonrasında deneme analizi yapıyorum. Bunun haricinde cumartesi günü başka bir şey yapmıyorum. Ve açıkçası deneme analizini yapmayı çok önemsiyorum. Çünkü ben çoğunlukla deneme analizlerime göre o hafta içerisinde yapacaklarımı belirliyorum ve daha doğrusu programımı oluşturmuş oluyorum. Dün girdiğim deneme sonrasında da hemen analizini yaptım. Dünkü girdiğim deneme aslında çok güzel geçmişti. Matematik, sosyal ve fen bilimlerini çok güzel çözdüm. Fakat Türkçeden emin değilim ve beklediğim gibi de oldu. Toplamda 100 netim var ve bunun 30 neti Türkçe'ye ait. Ve ben de artık sadece paragrafı değil Türkçe'de düzenli olarak çalışma kararı aldım. Bu sebeple bu hafta içerisinde çalışma saatlerimi biraz değiştireceğim. Ben normalde okuldan akşam 5 gibi geliyordum ve yemek yiyip dinlendikten sonra saat 8.30-9 gibi dersin başına oturabiliyordum. Fakat gelecek hafta içerisinde dinlenme ve akşam yemeğini daha erken bir saate çekmeyi düşünüyorum. Böylece akşam 7 gibi ders çalışmaya başlayabilirim ve buradan elde ettiğim ekstra süreyi de tamamen Türkçe'ye vermeyi düşünüyorum. Ben son 4 gündür 40 tane paragraf sorusu çözüyorum ve bu 40 paragraf sorusu genellikle 50-55 dakika sürüyordu. Fakat dil bilgisi de çalışmam gerekiyor ve benim dil bilgim çok iyi değil. Bundan dolayı dil bilgisine sıfırdan başlayacağım ve o şekilde ilerleyeceğim. Ve bu çalışmaları yaparken de açıkçası bu yaptığım çalışmalarımın AYT'yi etkilemesini çok fazla istemiyorum. Bu sebeple kendime ekstra bir zaman oluşturmaya çalıştım ve bu oluşturduğum zamanı tamamen Türkçe'ye vereceğim. Böylece AYT çalışmak için ayırdığım zamandan herhangi bir azalma olmayacak. Türkçe çok önemli bir ders ve çoğunlukla benim için sınavın kaderini belirleyen ders. Her deneme sonrasında Türkçem iyi ise sonucum iyi olur, kötü ise kötü gelir gibi düşünüyorum. Ve artık açıkçası bu şekilde Türkçe ile uğraşmaktan sıkıldım. Çünkü Türkçeyi kötü yapınca matematiği ne kadar iyi yaptığınızın herhangi bir önemi olmuyor. Benim TYT matematiğim iyi bir seviyede ve TYT matematiği hızlı bir şekilde çözebiliyorum. Fakat Türkçe'de zorlandığım için ekstra olarak arttırmış olduğum sürelerin hepsi Türkçe'ye gitmiş oluyor. Son girdiğim 3 deneme sınavında da bunu yaşadım ve umarım düzenli bir şekilde çalışarak netlerimi arttırabilirim. Benim şu anki hedefim günlük 40 tane paragraf sorusu. Fakat dil bilgisinin durumuna göre bu paragraf soru sayısını 30'a da çekebilirim. Şu anki yks çalışmalarım Ve netlerim bu şekilde ilerliyor. Şimdi isterseniz masamızın başına geçelim ve bugün neler yapacağımızı konuşalım. Bugün yapmayı planladığım çalışmalarımı ikiye böldüm. Birincisi gündüz yapacağım çalışmalar olacak. İkincisi ise akşam yapacağım çalışmalar olacak. Şu anda saat 10.00. Ben bugün daha çok TYT Türkçe ve sonrasında AYT Kimya konu çalışmayı düşünüyorum. Çünkü videonun başında da bahsettiğim gibi özellikle TYT Türkçe'de netlerimi arttırmam ve paragraf sorularında daha hızlı olmam gerekiyor. Bu videoda sizlere bir hafta öncesinde başladım ve şimdiden yarısına geldiğim güzel bir paragraf kitabından bahsetmek istiyorum. Kitabımız Puan Yayınları'nın tyt paragraf kitabı. Ben paragraf sorularında sıkıntı çekiyorum ve bu sebeple 4 gün önce düzenli olarak paragraf sorusu çözmeye başladım. Bu kitap içerisinde hem çıkmış hem de çıkabilecek tarzda sorular var. Özellikle TYT çıkmış sorularını teker teker açıklamışlar ve bu tarz paragraf sorularının nasıl çözüleceği ile ilgili soru çözüm taktikleri mevcut. Ayrıca kitap içerisinde soruların tamamının video çözümü de var. Ben bu kitabın şimdiden yarısından çoğunu bitirdim. Büyük ihtimalle de bu hafta içerisinde tamamen bitirmiş olurum. Kitap aynı zamanda paragraf kampı da hediye ediyor. Eğer isterseniz bu kitapla birlikte size hediye edilen paragraf kampına katılabiliyorsunuz. Kitabın soru tarzı güzel. Bu sebeple çözerken keyif aldığımı söyleyebilirim. Kitabın en başında da çıkmış sorulardan oluşan bir seviye tespit denemesi koymuşlar. Aynı şekilde kitabın en sonunda da paragraf gelişim analiz denemesi mevcut. Bu denemenin sonucunda kitabı bitirdiğinizde kendinizi ne kadar geliştirdiğinizi ölçebiliyorsunuz. Kitap genel anlamda TYT tarzına oldukça uygun. Şu ana kadar en beğendiğim paragraf kitaplarından birisi oldu ve çok kısa bir süre içerisinde bu kitabı bitirmiş olacağım. Beğenerek çözdüğüm için sizlere de rahatlıkla önerebilirim. TYT paragraf sorularında eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Güzel ve paragraf konusunda sizlere çok şey katabilecek bir kitap. Söylediğim gibi bugünkü çalışmamı ikiye bölmeyi düşünüyorum ve ilk çalışmamda 3,5 saat yakın çalışmayı düşünüyorum. Şimdi isterseniz fazla vakit kaybetmeyelim ve hemen 40 paragrafla çalışmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu anda paragrafı bitirdim ve şunu söyleyebilirim ki sanırım bu kitabı 3-4 gün içerisinde bitirmiş olacağım. Anlattığım gibi güzel bir kitap ve sizlere de önerebilirim. Toplamda 50 tane paragraf sorusu çözdüm ve 1 saat sürdü. Şimdi 10 dakika mola vereceğim ve devamında AYT kimya çalışacağım. Seçtiğim konu ise AYT kimyadan elektrik konusu. Yaklaşık 1,5 saatlik bir konu anlatım videosu izleyeceğim. Devamında ise not tutacağım. Ben özellikle kimyada her konudaki soru tarzlarını yazıyorum ve o şekilde notlarımı tutuyorum. Ne kadar sürer bilmiyorum fakat yaklaşık 2,5 saatimi alır diye düşünüyorum. AYT konularını ben şu anda bu şekilde ilerletiyorum. Özellikle fen derslerinde bol bol not tutuyorum ve bu notları sık sık okuyorum. Notlarımı tuttuktan sonra ise kimyadan test çözeceğim fakat bu test çözmeyi akşam yapmayı düşünüyorum. Şimdi ben 10 dakikalık mola veriyorum. Sonrasında kimya çalışmaya başlarız.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Video bitti fakat benim çalışmam hala bitmedi. Akşam çalışmaya devam edeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bana sormak istediğiniz sorular varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlerin bana sormuş olduğu soruları cevaplamaya çalışıyorum. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.